İsmet abi, şu vurduğunuz domuzun dişini bana bir anlatın bakayım. Bak.
Abi, bu çok maceralı geçti bu domuz. Biraz tehlikede atlattık. Veysel abim biraz, bu olmasa ben gittiydim. Nasıl oldu abi, sen anlat.
Şimdi domuz sinmiş bir yere. Arkadaşın birine baktım ki tüfeğe kovanı dışarı fırlatmamış. Kovanın yarısı tüfekte, yarısı dışarı bakıyor. İsmet dedim, ne var abi dedi. Sen bununla mı gireceksin yeğenim o dedim domuzun sindiği yere. He dedim. Sen tüfeği hiç kontrol ettin mi dedim. Yok dedi. İsmet bir bak bakayım omuzundan indi de tüfeğe dedi. Şöyle bir bak, anam, anan avradını diye. Ben bununla gireydim ne olurdu? Ne gider? En fazla ipin sıkılırdı.
He.
<laughs> Değil mi?
Evet. Sonra?
Sonra?
Nasıl vurduğumuzu anlat.
Ha, ondan sonra tabii tüfeği tamir ettik. Abi artık kendine güven geldi ya. O sindiyerleri yara yara. İsmet kendine dikkat et yanım dedim. Karşındaki bir domuz laftan anlamaz, sözden anlamaz. Aradan çok sürmedi abi, iki el tüfek sesi geldi. Ne oldu İsmet? Abi işlem tamam dedi. İsmet iyi baktın mı dedim. Abi bakmam mı dedi ya. Vardım ki tabii ki 80 yatmış. Aha işte dişleri burada ispatı.
Yalan da yok, hilaf da yok.
Asla.
Helal olsun İsmet abi. Sen bu işi biliyorsun.
Vallahi ta ben bile inandım.
Evet.
Tabii
Maşallah.
Olay böyle oldu.
Her adam değil oraya girmek İsmet.
Erbaa
Değil abi.
Hele de o sakat tüfeğine.
Elbet.
Doğa Sporları ve Avcılık Atıcılık Kulübü'nün organizasyonunda.
Ben Veysel abi benden iyi sallar demedim ben size.
Bravo İsmet sana.
Elinize dilinize sağlık.
Ha.
Domuz bacağının arasından mı bakmış?
Bakıyordum ben buna.
Avcı atar.
Mustafa abi, balta nerede?
Avcının yalanına inanmak mecburidir videomuzda.
Hangisiydi?